Bugün hepinize selam. Bugün sizlerle bugün bu siteden bu, bu modları nasıl kullanıldığını göstereceğim. Özellikle silah modların veya şeylerin arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar burada ben sizden daha önce de hazırlamıştım. Arkadaşlar bunları da görüyorsunuz. Bu şeyleri de bekleyin. Ben size şöyle göstereyim. Hı. Arkadaşlar bakın. Ben bugün bu şeylerin hepsini size göstereceğim. Ya ilk önce silah modlarından başlayalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi çok çeşitli silahlar var. Ama bunların da mermileri de var tabi. Bunları unutmayın. Bir de aynı zamanda bunun şeyleri de var. Örneğin size bir tane göstereyim arkadaşlar. Şu altın tabancayı alalım. Bir de arkadaşlar bunların mermileri var. Bakın gördüğünüz gibi böyle ama yani bakın bunların şeyleri de var ama yani mermi de koyabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Ve size birazcık arkadaşlar bu da roket atar. Roket atarı da göstereyim. Bakın arkadaşlar size bunları da göstereyim. Bakın arkadaşlar bu hile silah galiba. Böyle gördüğünüz gibi çok ateş ediyor. Bakın bu da silah işte. Bakın arkadaşlar R'ye basarak mermileri değiştirebiliyorsunuz bu arada. Yani R'ye basarak çok kolay. Arkadaşlar bu arada bu pelerini almak istiyorsanız bir de Minecraft Launcher'e girip veya telefonunuza oynuyorsanız Cape kısmına gelip oradan alabilirsiniz bu pelerini arkadaşlar. Bu pelerin yeni eklendi oyuna ama bayağı bir olmuştur artık. Arkadaşlar bakın ikinci modumuz da bu arkadaşlar. P S, P H S G modu bilmem ne yani. Arkadaşlar bu modda oyunu çok gerçekçi yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. <laughs> Ulan düştüm bismillah ne oldu? Bakın arkadaşlar aynı zamanda gerçekçilikte böyle kırılma şeyi de var arkadaşlar. Yani gerçek hayatta kırılma şeyi de var. Bir de hayvan öldürme şeyi de var. Bekleyin ben sizin o benim silahım var doğru ya. Bakın arkadaşlar sizin için şuraya bir bir çabuk tavuk çağıralım. Bilmem. Selam tavuk. Bakın arkadaşlar. Bakın böyle gördüğünüz gibi çok gerçekçi olabiliyor. Arkadaşlar aynı zamanda atma şeyleri de gerçekçi. Bakın. Bakın ben size tam göstereyim. Bakın böyle üstüne gelince alabiliyorsunuz. Yani güzel mod arkadaşlar. Şimdi ikinci modumuza geçmeden önce arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bu mod, iki, üçüncü modumuzda da bunlarla beraber create tren yapabiliyorsunuz. Yani bildiğiniz tren yapabiliyorsunuz. Bir, yani öyle desem.
Arkadaşlar bir de, de arkadaşlar bir de bakın bu modda da oyuna bilgisayar ekliyor. Evet. Kasalı bilgisayar, bir de laptop. Bir de T V, bir de PlayStation. Bakın arkadaşlar PlayStation beş ekliyor oyunumuza da böyle. Arkadaşlar size şöyle göstereyim isterseniz. Yani bunu gerekir mi bilmem ama size yani güzel bir şey. Ben arkadaşlar ve arkadaşlar isterseniz kameramı da açayım mı bilmem ama yok, çıkmıştım. Neyse arkadaşlar. Bakın böyle de bakın bu da benim kasalı. Bakın bu da kasalı bilgisayar. Aynı zamanda bunlarda da kırılma şeyi var. Ama çok fena kırılıyor. Bir de bakın bu da PlayStation beş. Bu oyunda ne var bilmiyorum ama yani isterseniz kullanın yani. Ama bunda oyun oynama şeyi yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bunun part ikisinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şey modumuzda ise arkadaşlar, bu modda oyunu gerçekçi telefonlar ekleyebiliyorsunuz abi. Evet, çalışılmaz. Gerçek. Bildiğiniz gerçekçi telefon. Bakın PlayStation beş kontrol şeyi. Bakın arkadaşlar PlayStation beş kontrol şeyi neredeydi? Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim size. Aslında bu PlayStation ne oluyor lan size? Bakın arkadaşlar bu da buna çok gerçekçi olur. Evet, bildiğiniz gibi çok gerçekçi olur. Arkadaşlar size envanterimi temizleyip göstereyim yine. Arkadaşlar bu arada bu modları şu şeyden alabiliyorsunuz. Yani bakın arkadaşlar telefonları da göstereyim sizlere. Bakın iPhone kaçtı? Ya bu iPhone iki G'ydi, tamam. Nintendo Switch. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi oyunda telefonlar ekliyor. Bildiğiniz gibi telefonlar ekliyor arkadaşlar. Hmm. Böyle gördüğünüz gibi teknolojik aletler ekliyor ama bunlar gerçek arkadaşlar, bunlar yani şey için kullanılmaz. Yani kullanılmıyor bunlar. Bir de arkadaşlar sıradaki modlarımıza geçelim. Bir de bu arkadaşlar. Bu oyunumuza böyle gördüğünüz gibi şeyler de ekliyor. Ben bunu tam anlayamadım abi. Bakın. Ve böyle buraya Akdeniz yazalım.
Ha arkadaşlar bu heykel yapıyordu. Size şöyle göstereyim. Adımı yazıyorum. otuz beş on iki miydi ya acaba? Lan benim Minecraft adım neydi? Hı. otuz beş seksen beşmiş abi. Hı, beş. Abi bu niye anlıyor, olmuyor anlamıyorum ama yani. Arkadaşlar adınızı yazınca yani böyle bildiğiniz heykel yapıyor yani. Kendi heykelinizi şey yapıyor. Ama bilmem abi. Yani bu da çok zor bir mod. Bak oldu, ne oldu? Bak arkadaşlar öyle böyle gördüğünüz gibi şeyler ekliyor. Yani Nintendo Switch'imiz hala duruyor. Bir de arkadaşlar oyunda böyle gerçek yatak ekliyor. Böyle gördüğünüz gibi. Ve bunlarda da yatabiliyor muyuz? Yok, yatamıyoruz. Bakın arkadaşlar bir de bunlar da mobilya modu. Bakın şöyle size bir tane alıp göstereyim abi. Bakın bunun içine de istediğinizi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi modda. Neyse arkadaşlar o seslere bakmayın siz. Arkadaşlar bunun partisinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar bu böyle de kırılıyor. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Hepinize bay bay.